Merhaba çocuklar. Bugün bir saraydayım. Fark ettiniz mi? Aydınlatma için duvarlarda mumlar var. Aynı şekilde avizelerde de gördüm mumları. Ne kadar garip değil mi? Acaba eski zamanlarda insanlar hava karardığında etrafın aydınlanması için neler kullanıyorlardı? Bunu biraz araştırdım. Öğrendiğime göre eski zamanlarda insanlar ilk önce doğal ışık kaynağı olan güneşten faydalanmışlar. Hava kararıp gece olduğunda ise ateşin ışığından yararlanmışlar. Daha sonra hayvansal yağlardan koku yayan kandiller yapmışlar. Sonrasında ise mum, gazlı lambalar ve en son olarak da ampul. Peki bu ampulü kim icat etmiş? Çok merak ettim doğrusu. Düşünsenize, bir buluş, bir icat yapıyorsunuz ve tüm dünya bunu kullanıyor. Bu mükemmel bir şey. Bu durum beni biraz heyecanlandırdı. Yine sabırsızlanmaya başladım ve içimdeki araştırma isteğiyle kitaplar okudum. Öğrendiğim bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Haydi gelin ampulün keşfini inceleyelim. Bundan yıllar yıllar önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Ohio Milan kentinde Thomas Alva Edison adında bir çocuk dünyaya gelmiş. Edison 7 kardeşten en küçüğüymüş. Çok meraklı, araştırmacı bir çocukmuş. Akıllı ve zekiymiş. Zaman ilerlemiş. Edison ilkokula başlamış. Fakat öğretmenleri kısa sürede Edison'da bir farklılık olduğunu sezmiş. Edison disleksiymiş. Disleksi aynı zamanda öğrenme güçlüğü olarak da bilinen okuma, yazma ve dil becerilerinde sorunlar yaşanmasına neden olan bir özel öğrenme bozukluğudur. İşte bu yüzden okul yönetimi Edison'u okuldan uzaklaştırmış. Günümüzde de disleksili birçok kişi bulunmaktadır. Fakat okuldan uzaklaştırmanın aksine daha çok okula bağlı kalmaları sağlanıp özel ilgi ve eğitim verilmektedir. Edison okuldan uzaklaştırıldığı için çok üzgünmüş.
Fakat Kanada'da öğretmenlik yapmış olan annesi Edison'un eğitimine evde devam etmiş. Edison 10 yaşına geldiğinde fizik ve kimya kitapları okumaya başlamış. Annesinin gösterdiği ilgi, verdiği eğitim sayesinde disleksi ona hiçbir engel olmamış. Bu dönemde evinin bodrum katında küçük bir kimya laboratuvarı kuran Edison, özellikle volta kaplarından elektrik akımı elde etmek üzere araştırmalar yapmış. Bu çalışmaları sırasında Edison, Morse alfabesini de öğrenmiş. Ayrıca kendisi bir telgraf yapmış. Ne yazık ki Edison o günlerde ağır ateşli bir hastalık geçirmiş ve bu hastalık duyma yeteneğinin kısmi olarak kaybolmasına, zor işitmesine neden olmuş. Yine de pes etmemiş Edison. 12 yaşına geldiğinde bir trende gazete satmaya başlamış. Trene yerleştirdiği bir tür baskı makinesiyle vagonda haftalık gazete çıkarıyor ve yine aynı trende satıyormuş. Üstelik laboratuvarın bir kısmını da trene taşımış. Aman Allah'ım, olamaz. Bir gün trende yolculuk sırasında içinde kimyasal madde bulunan bir şişe devrilmiş ve tren yanmış. Edison hem trendeki işinden olmuş hem de ömür boyu ağır işitmesine yol açacak biçimde yaralanmış. Edison yine pes etmemiş, İş aramaya başlamış ve bir telgraf şirketinde iş bulmuş. 5 yıl boyunca telgraf şirketinde çalışmış. Daha sonra bir atölye kurmuş ve elektrikli bir oy kayıt makinesi geliştirmiş. Elektrikli makinesine kimse ilgi göstermemiş fakat yılmamış ve araştırmalarını sesli telgraf üzerinde sürdürmeye devam etmiş. Araştırmaların sonucunda ise ilk ses kaydını gerçekleştirmiş. Thomas Edison'un bu buluşu çok ses getirmiş. Telgraf ses kayıt aletinin patentini almış ve bu işte çok başarılı olmuş, çok paralar kazanmış. Fakat içindeki öğrenme ve keşfetme arzusu hiç durmuyormuş. Bu yüzden bir süre sonra buradaki iş yerini kapatarak bir laboratuvar kurmuş ve yeni buluşlar yapmak için çalışmalarına yoğunlaşmış. Edison, daha önceden William Wallace'in yaptığı 500 ampul gücündeki ark lambasına göre maliyeti daha düşük ve daha güvenli bir yöntemle çalışan bir elektrik lambası geliştirmek istiyormuş. Havası boşaltılmış bir ortamda ışık yayan ve düşük akımla çalışan bir ampul yapmayı planlamış ve denemelerine başlamış.
Edison 13 ay boyunca ampulü bulmak için uğraşmış. Elektrik akımını iletmek için denemediği yöntem, denemediği nesne kalmamış. En sonunda düğmesinin ipliğiyle elektrik iletmeyi başarmış ve 1879 yılında Edison evlerimizde güven içinde kullanılabilecek bir ampul icat etmiş. Edison icadından sonra ben hiç başarısız olmadım. Sadece işe yaramayan bir tane yol buldum demiş. Ve 1882 yılında New York sokakları ilk defa bu lambalarla aydınlığa kavuşmuş. Unutmayalım ki başarısızlık yeniden deneyebilme fırsatı verir. Edison gibi yanlış yapmaktan korkmayalım. Başımıza ne gelirse gelsin asla pes etmeden devam edelim. Haydi boş bir sayfa alalım ve herkes kendi ampulünü tasarlasın ve istediği şekilde süsleyip boyasın. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum.